Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ ف۪ي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا اُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahu lazim. Sevgili kardeşlerim, Ramazan ayı bereket ayı dedik, paylaşma ayı dedik, sevinç ve surur ayı dedik ve bu dediklerimizin üzerinden inşallah sohbetimize devam edelim. Dün en son demiştim ki hediyeleşin. Çünkü hediye insanın gönlünden kini, düşmanlığı söküp alır. Yani aranızda bir sevgi, bir muhabbet, bir dostluğun oluşmasına vesile olur. Yine Peygamberimizin hadisinden tokalaşınız, içinizdeki kin gitsin. Musafaha ediniz. Çünkü musafaha etmek sünnettir. Yine tokalaşınız, musafaha ediniz ki sevginiz artsın. Aranızdaki düşmanlık gitsin demiştik. Kardeşlerim, bunlar insanların birbirleriyle tanışmalarına, kaynaşmalarına, sevişmelerine vesile olur inşallah. Dolayısıyla Resulullah'ın sünnetlerini elimizden geldiği kadar yerine getirelim. Özellikle Ramazan aylarında bu hususlara daha çok dikkat edelim. Bir de demiştik ki size yine Resulullah'ın hadisi şeriflerinden size hediye veren kimseye siz de gücünüz yetiyorsa ona benzer bir hediyeyle karşılık veriniz. Mutlaka bu hediyeleşmek aranızdaki kin ve düşmanlığı giderir. Dolayısıyla eğer ki diyordu Peygamberimiz, karşısında verecek bir şey bulamayacak olursanız siz de o size hediye getiren insana dua ediniz. Kardeşlerim, Tabii ki şimdiye kadar bir örf, adet, yerleşmiş bir gelenek, göreneklerimiz vardı. Bunlar da hediyeleşmek, ziyaret etmek, hal hatır sormak. Bunlar bizim gelenek ve göreneklerimiz arasındaydı. Ama dediğimiz gibi biraz şehirleşmenin verdiği hayat, biraz apartman hayatı, biraz da işte bu pandemi sürecinden sonra bunu da insanlar bir fırsat verdi. Artık ne yaptılar? Birbirleriyle ilişkilerini azalttılar. Hatta bitirdiler de diyebiliriz. O zaman diyoruz ki gelin bu Ramazan'da paylaşalım. Bu Ramazan'da birbirimizi ziyaret edelim. Yani yediklerimizden paylaşalım, giydiklerimizden paylaşalım, kazandıklarımızdan paylaşalım, sevgimizi paylaşalım, huzurumuzu paylaşalım, neşemizi paylaşalım. Yani paylaşma ayıdır Ramazan ayı. Bu yaptığımız bütün paylaşımlardan biiznillah, Allah'ın izniyle ne yapacağız? Sevap kazanacağız. Kardeşlerim, yine sevgili Peygamberimizin buyurduğu gibi kim diyor bir Müslümanın dünya sıkıntılarının birinden kurtarırsa Allah da onu kıyamet gününde bir sıkıntısından kurtarır. Şimdi bakın, bu dünyada yapmış olduğumuz yatırım ahirette karşımıza çıkıyor. Eğer ki bu dünyada bir garibe, bir yetime, bir öksüze, bir ihtiyacı olana, bir mazluma, bir darda kalmış insana yetişmek, hani derler ya Hızır Aleyhisselam gibi yetişti bana. Belki bilemiyoruz ama mahallemizde ihtiyacı olan, aç olan insanlar var. Bunları bulmak, bunları tespit etmek, onların ihtiyacını karşılamak ne kadar güzel bir duygu değil mi? İşte belki de diyecek ki bize ne yapacak? Allah sizden razı olsun diyecek. Bir hayır duasını alacağız. Çünkü gerçekten dardadır, gerçekten zordadır. Dolayısıyla yan komşumuz olsa bile haberimiz yok. Çünkü apartman hayatı bizi öyle bir hale getirdi ki. Yani karşıdaki komşumuzla bile selamlaşamıyoruz. Oturmayı kalkmayı bıraktık. Yani bilmiyoruz adamın sıkıntısı ne? Geçimsiz mi? Ne bileyim sıkıntı, maddi sıkıntıları mı var? Hastalığı mı var, haberimiz yok. Onun için mutlaka bu Ramazan'da eğer bildiğimiz, tanıdığımız, özellikle hısım akraba çevremizde, komşumuzda böyleleri varsa onların sıkıntılarına ne yapalım? Yardım edelim. Çünkü Ramazan ayı yardımlaşma ayıdır. Ramazan ayı paylaşma ayıdır.
Yine sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki kim darda kalan bir kimseye kolaylık gösterirse Allah da ona dünya ve ahirette kolaylık ihsan eder. Ne kadar güzel. Yani karşımızdaki insanın herhangi bir işine yardım etmek, onun yapılacak işinin önünü açmak veya ona kılavuzluk etmek. Belki ona fiili olarak bir şey yapmıyorsun ama akıl vermek, yol göstermek dahi nedir? O insanın işini kolaylaştırmaktır. Eğer ki bir müminin işini kolaylaştırırsan diyor sevgili Peygamberimiz, Allah da ahirette senin ne yapar? İşini kolaylaştırır. Yine sevgili Peygamberimiz kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıbını örter. Sevgili kardeşlerim, özellikle başka insanların ayıp ve kusurlarıyla uğraşmayalım. Onları araştırmayalım. Onları merak etmeyelim. Onları deşifre etmeyelim. Böyle bir merakımız var. Onun için işte sevgili Peygamberimiz diyor ki eğer bir kötülük görmüş isen bile o kötülüğü ört, kapat, açıklama, yayma. Bugün görüyoruz özellikle bu kadın cinayetlerinde televizyonlarda boy boy her gün bu konu işleniyor, her gün sayılar artıyor. Niye? Kötülük reklamı yapıldıkça artar. Belki hiç böyle bir şey yokken her gün 3 tane 5 tane derken ne yaptı? Sayıları arttı gitti. Oysa ki böyle bir olay olduğunda bile bunu ne yapsak, açıklamasak, artmasak, anlatmasak belki de o olayların önüne geçilecek. Kardeşlerim, yine dediğimiz gibi karşılarımızda insanlarda gördüğümüz işte ne diyelim fuhşiyat gibi veyahut da daha değişik kötü huylar ve kötü alışkanlıkları anlatmayalım. Yani bunların reklamını yapmayalım. Çünkü diyor ki ya Ali yapıyor, Veli yapıyor, Mehmet yapıyor, ben de yaparım canım ne olacak? Veya o yapmış, bu ya, herkes yapıyor ya şimdi. Değil mi? Yani bu reklamlar yapıldıkça daha çok alışılageliyor ve herkes aynı şeyi yapıyor. Ya diyor ki işte falan uzaklaştırma almış, hanımını öldürmüş. E ben de öldüreyim canım ne olacak? İşte falan şunu yapmış, ben de yapayım. Herkes yapıyor. Ne var bunda? Mesela bir zamanlar bizim toplumumuzda özellikle hanımlarımızın pantul giymeleri şiddetle ayıplanıyordu. Ama şimdi normal hale geldi. Onun için bazı şeylerin reklamı yapıldıkça ne yapılıyor? Yaygınlaşıyor. Yani biz önüne geçelim derken daha da arttırmış oluyoruz. İşte sevgili Peygamberimiz diyor ki eğer ki bir kardeşin kusuru, ayıbı, günahı varsa onu kapa, onu ne yapma? Deşifre etme, anlatma, başkasına söyleme.
Kim kul kardeşinin yardımında oldukça Allah da o kulun yardımındadır buyuruyor. Yine sevgili kardeşlerim, dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de başkasına muhtaç olmamak. Başkasına muhtaç olmamak, başkasından yardım beklememek. Dolayısıyla emeği paylaşmak, çalışmayı paylaşmak, yani sevgili Peygamberimizin de buyurduğu gibi hiç kimse kendi el emeğinin kazancından daha hayırlısını yememiştir. Yani en güzel yiyecek, en helal olanı kişinin alnının teri olan kendi el emeğiyle çalışıp kazanmış olduğu kazançtır. En helali budur. Çünkü dikkat edin, peygamberlere dahi baktığımızda hiçbirisi başkasından geçinmemiştir. Başkasından yardım istememiştir. Başkasına muhtaç olmamışlardır. Oysa onlar Allah'ın peygamberleriydi. İsteselerdi çok rahatlıkla geçinebilirler. Çok rahatlıkla mal ve servet edinebilirlerdi. Ama hayatlarını incelediğimiz zaman hiçbir peygamberin mal biriktirdiğini veyahut da başkasından yardım istediğini ne yapmamıştırız? Görmemişizdir. Hatta Beytül Mal'in hurmaları ortaya dökülmüş, torunu Hazreti Hasan koşmuş, bir tane almış ağzına, Peygamberimiz onu ağzından çıkartmış. Evladım demiş veya torununa, peygamber sülalesine nedir? Beytül Mal'den verilen mal helal değildir. Yani o bir tane hurmayı dahi ne yapmamış? Torununa yedirmemiş. Bakıyoruz peygamberlere, hepsinin mesleği var. Kimisi marangoz, kimisi çobanlık yapmış, kimisi ticaret yapmış, kimisi marangozluk yapmış. Yani baktığımız zaman hepsinin, kimisi demircilik yapmış. Bütün hepsinin bir mesleği olduğunu ve kendi kazançlarını yediğini görüyoruz. Dolayısıyla bir Müslümana da yakışan başkasına muhtaç olmadan kendi işinde, kendi aşında olması. Dolayısıyla yine sevgili Peygamberimiz bu konuyla ilgili ey Allah'ım ümmetimden sabah erkenden işine koyulanların işlerini bereketli ve hayırlı kıl diyor. Ben çocukken hep merak ederdim. Niye hacı amcalar sabah namazından sonra giderler dükkanını açarlar, önünü süpürürler, müşteri beklemeye başlarlar. Çünkü müşteriler 9-10'da kalkıp geliyor diye merak ederdim. İşte demek ki diyor ki Peygamberimiz ümmetimden sabah erkenden işe koyulanların işlerini bereketli ve hayırlı kıl diyor. Sabah erkenden işine giden, sabah erkenden işini açanlar Allah'ın peygamberinin duasına mazhar oluyorlar.
Ne kadar güzel bir mutluluk. Allah'ın peygamberinin duasını alan insanın da işi rast gider, kazancı bereketli olur. Onun için günümüzde de en çok unutulan sünnetlerden ve adetlerden bir tanesi işlerimizi, iş yerimizi güneş doğduktan sonra açmak. Dolayısıyla hiçbir Müslümanın üzerine güneşin doğmaması gerekir. Yani sabah namazından sonra uyumadan işine gidecek, gittiği işinde de hile yapmayacak, elinden gelen gayreti gösterecek, helalinden kazanacak ve bereketlenecek kazandığı. Dolayısıyla yine Peygamberimizin buyurduğu bir hadis-i şerifte, pardon, ayet-i kerime Cenab-ı Allah İnsaf suresi 76, 8 ve 10. ayet-i kerimelerde aynen şöyle buyuruyor. Estaizu billah ve yud'imûne ta'ame alâ hubbihi miskinen ve yetimen ve esiren. Kendileri ihtiyaç duydukları halde yiyeceklerini sırf Allah rızasına ermek için fakire, yetime ve esire ikram ederler. İnnemâ nud'imukum livechillâhi lâ nuridu minkum cezâ ve lâ şükûrâ. Ve derler ki biz sadece Allah rızası için ikram ediyoruz. Yoksa sizden karşılık istemediğimiz gibi bir teşekkür bile beklemiyoruz. Zira inna nekhafu min rabbina yevmen abusen kamtarira. Biz yüzleri ekşiten o günde Rabbimizin gazabından korkarız. Kardeşlerim, paylaşmak dedik ya, işte yemeklerimizi paylaşmak, evimizin bereketini artırmak. Allahu Teala'nın da buyurduğu gibi kendileri ihtiyaç duydukları halde yiyeceklerini sırf Allah rızasına erebilmek için fakirlere, yoksullara, yetimlere, esirlere ikram edenler. Yalnız Allah'ın rızasını kazanabilmek için. İşte bu yüzleri ekşiten o günde diyor, Rabbimizin gazabından korkarız. Kardeşlerim, evinde iki kişilik yemeği olan üçüncü kişiyi çağırabilir. Evinde dört kişilik yemeği olan beşinci kişiyi çağırabilir. Beş kişilik yemeği olan altıncı kişiyi çağırabilir. Yani o yemek zaten kendiliğinden ne yapacaktır? Bereketlendirecektir. Onun için bakınız, sahabelerden az önce okuduğum ayeti kerime gibi haklarında ayet inen sahabiler vardır.
Bu sahabelerden bir tanesi Ebu Talha'dır. Ebu Talha radıyallahu anh. Bir gün Resulullah ashabıyla oturmuş sohbet ederken yanlarına gelen birisi dedi ki ey Allah'ın Resulü, açlıktan yani ölecek gibiyim. Perişan oldum. Elim ayağım tutmuyor. Allah'ın Resulü bunu duyar duymaz hemen hanımlarına haber gönderdi. Dedi ki evde yiyecek ne varsa hemen gönderin. Hazreti Ayşe validemize vardılar. Dedi ki evde sudan başka ikram edecek bir yiyeceğimiz yoktur. Öbür hanımları Sevde veyahut da diğer üçüncü hanımına da gittiklerinde aynı şeyle karşılaştılar. Yani peygamberin evinde o misafire açlıktan böyle el ayağı tutmayan misafire ikram edecek herhangi bir yiyecek yok. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz buyurdu ki kardeşinizi doyuracak birisi yok mu? Ebu Talha hemen dedi ki ey Allah'ın Resulü ben götürürüm dedi ve aldı misafiri. O misafir muhacirlerdendi. Ebu Talha da ensardandı. Dolayısıyla aldı evine götürdü. Hanımına dedi ki ey hanım, bu gelen Allah'ın Resulü'nün misafiridir. Dolayısıyla buna evde ikram edebileceğimiz bir şeyler var mı dedi. Hanımı dedi ki ey bey, çocuklar uyuyordu. Onlar için az bir şey ayırmıştım. Çok az bir yiyecek var ancak bir kişilik. O zaman dedi bu yemeği Allah'ın peygamberinin misafirine ikram edelim. Edelim ama biz de otururuz yemek yersek bu yemek yetmez. O zaman aralarında şöyle bir konuşma geçti. Dedi ki ey hanım, sen o yemeği hazırla, sofrayı kur, bir şekilde ışığı söndür. Biz de sofraya oturalım, yermiş gibi kaşık sallayalım ama yemeğe misafirimiz yesin, karnını doyursun. Çünkü zaten bir kişilik yemek var. Otururlar sofraya, aynen dediklerini uygularlar. Hanımı ışığı söndürür ve yemek yenmeye başlar. Misafir güzelce karnını doyurur. Tabi o gün yatar, uykusunu alır. Sabah kalkarlar, sabah namazına gidince Allah'ın Resulü Ebu Talha'yı karşılar. Ve der ki sevinçle ona senin hakkında ayet nazil oldu der sevgili kardeşlerim.
Eğer ki vaktimiz olsaydı o ayetin mealini de okuyacaktım ama ben şöyle Arap metnini şöyle mealini sizlere hatırlatayım. Yani yapmış olduğu bu güzel davranışından dolayı Ebu Talha hakkında ayeti kerime nazil olmuştur. Allahu Teala buyuruyordu ki onlardan önce bu yurda yerleşmiş ve gönülden inanmış kendilerine göç edip gelenleri severler. Kim bunlar? Ensar. Yani muhacirleri ne yapıyorlar? Gönülden severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. Çünkü bazen ganimetlerden muhacirlere daha fazla pay vermişti Peygamberimiz. Çünkü onların evleri vardı, onların hiçbir şeyleri yoktu. İşte bundan asla ne yapmazlar? Kalplerinde hasetlik, fesatlık olmaz. Bana da ver, niye bana vermiyorsun demezler. İhtiyaç içinde olsalar bile, bakın bir kişilik yemekleri var, çocukları aç, kendilerinin de yiyecekleri olmadığı halde ne yapıyorlar? Misafirlerine ikram ediyorlar. Kendilerine tercih ederler. Yani kendi ihtiyaçları olduğu halde Allah'ın Resulü'nün misafirine ne yaptılar? İkram ettiler, kendileri aç acına uydular. Kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecekler onlardır. Sevgili kardeşlerim, bakınız Peygamberimizin arkadaşının, Peygamberimizin ashabının yapmış olduğu fedakarlığa bir bakın. Acaba bu fedakarlığı kaçta kaçını bizler yapabiliriz? Yine dediğimiz gibi özellikle Ramazan ayında sevgi konusunda, şefkat konusunda evlerimizde hanımlarımızdan, çocuklarımızdan, analarımızdan, babalarımızdan, çevrelerimizden merhameti, şefkati eksik etmeyelim. Allahu Teala Nisa suresi 19. ayet-i kerimede ve aşirihunne bil ma'rufu fe inne kerihtumuhunne fe asa en tekrahu şeyen ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Onlarla, hanımlarınızla iyi geçinin. Şayet onlardan hoşlanmazsanız biliniz ki hoşlanmadığınız bir şey Allah hakkınızda çok hayırlı kılmış olabilir. Yani onların bir huyunu beğenmezseniz başka bir tarafını, başka bir huyunu beğenebilirsiniz. Dolayısıyla kardeşlerim, Ramazan ayında hiç kimsenin kalbini kırmamaya, elimizdeki imkanları başkalarıyla paylaşmaya, misafirimize ikram etmeye, Allah rızası için bir şeyler yapmaya çalışalım inşallah. Dolayısıyla Allahu Teala biz iyilik yaptığımız müddetçe Bizim iyi niyetimize binaen sevaplarımızı, hayırlarımızı, mükafatımızı, derecemizi inşallah yükseltecektir. Rabbim gecemizi hayırlı ve mübarek eylesin. Sadakallahul azim. El Fatiha.